Sergiliyorlar. O yüzden özel hayatın tanımı çok iyi yapılmalı.
Söyleyeceklerinizi dağıtmayacaksam ben dünyada durum nasıldır, nedir diye bir soru getirmek istiyorum.
Dünyada yasal
Hem bu noktada dediğiniz gibi paparazzi sektörü de var. Özellikle İtalya'dan başlayıp işte Diana'nın hayatını kaybettiği o noktaya varıncaya kadar her gün ve her gün tartışılıyor. Biz de yine geçtiğimiz günlerde bazı fotoğraflar ortaya konuldu diye yine yoğun tartışma konusu oldu. Dünyada tam olarak evet kabul edilmiştir diyebiliyor muyuz?
gibi gelişmiş ülkelerde e, kabul görüyor.
Gibi.
Mesela Amerika'nın bazı eyaletlerinde mükafat avcıları var. Bunlar yasal meslek sergiliyorlar ki e, mesela suçlular bulunamıyor.
Biraz açar mıyız? Hı hı.
Suçluların başına devlet bir şekilde ödül koyuyor. Bu kişiler bunu yakalayıp getiriyorlar.
Ta o eski sistem devam ediyor yani.
O eski sistem biraz daha hukuksal olarak devam ediyor. Yani eskisi gibi e, ölü ya da diri değil de diri olarak yer tespitinin yapılması ve güvenlik güçlerine bildirilmesi şeklinde gelişiyor.
Güzel. Dil olarak.
Ama yasal bir sektör. Özel dedektifler bir şey yapıyorlar yani.
Ülkelerin de gelişmişlik düzeyiyle de çok alakalı
Hı hı.
Hı hı.
bir şey. Çünkü dedektiflik içinde belli bir miktar para ayırabilmek lazım.
Hı hı.
Ekonominize bağlı bu biraz. Bir de e, kültürel beklentiye de bağlı. Ülkenin gelişmişlik düzeyi bütün yasalarını etkiliyor.
Evet.
Ve ihtiyaçlar. Önemli olan da ihtiyaçların karşılanması. Bu konuda ha, buyurun.
Şimdi özür dilerim, buyurun. E, yeni bir oluşum olduğuna göre burada genellikle de hani sektörde çalışanlar zaman içerisinde işin eğitimini almadan, ben herhangi bir sektörden bahsediyorum.
Başlangıçta öyle olur genelde.
Başlangıçta öyle oluyor. Evet. Ama sonra da bir çatışma başlıyor. Bu sefer efendim biz bunun okulunu yaptık. E, okulundan mezun olanlar işsiz gezerken vay efendim nasıl şu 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 e, kişiler bu
Alaylılar, mektepliler kavgası oluyor değil mi?
Yani
işleri e, kapıyorlar diye hep tartışma oldu. Şimdi ben e, önden tartışalım istiyorum. Sizce kimler e, eğer olası e, yasalaşırsa o yasala, yasalaşma sürecine kadar kimler yapmalı, kimler yapmamalı, daha çok kimleri içerisine almalı bu sektör ya da hangi branşlardan insanlar burada olmalı ki sağlıklı bir şekilde yürüyebilsin? Sizin öngörüleriniz neler olur?
genelde genelde kolluk kuvvetlerinden, askeriyeden emekli olanlar, yani bu işin bizzat içinde olanlar, soruşturma görevi yapmış olanlar kişilerin bu mesleği icra etmesi daha sağlıklı olur.
Hı hı.
Çünkü öyle bir verilen bir eğitim yok. Yani en fazla verilen eğitim seminer düzeyinde kalıyor. Öyle bir okulu yok. Okulu olmadığı için yani bu tip bir yasallaşmada e, daha önce emniyet güçleri içerisinde çalışmış personelin bu görevleri ifa edebilmesi çok daha uygun diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet, sizce?
Aynı şekilde ben de katılıyorum. Çünkü emniyet görevlilerinin sorgu teknikleri de bildiklerini düşünürsek, hukuk bilgilerini düşünürsek, e, az önce bahsettiğimiz kamusal alan, özel alan konularında ne suç teşkil eder, ne yaparsam teşkil etmez, bunu değerlendirmeleri çok daha kolay olur. O yüzden emniyet mensuplarının, emekli örneğin e, emniyet mensuplarının öncelikle bu işe başlamasında ben fayda görüyorum.
Hı hı. Ama hep belli bir yaş üstü olması gerekecek o zaman.
E, o tecrübeyi de
Yok.
<laughs> Lazım diyorsunuz.
gerektirdiği için kolaylık da sağlayacaktır.
Yok şimdi bir de etik boyutundan bakmak lazım. Çünkü her önüne gelenin böyle bir meslek icra etmesi, e diyelim ki şimdi aldatan bir eşi yakaladı. İşte temin Filiz Hanım'ın bahsettiği gibi bir şantaj durumu da oluşabilir. Yani e, istismar edebilir. Yani o yüzden bu işi yapacak insanların da bir belli bir belli bir bilinçte, güvenilir bir boyutta,
Son derece güvenilir insan olması lazım.
Belli bir mesleki tecrübeye
iyi bir iyi bir eğitimde e, ve iyi bir eğitim alarak bu mesleği icra etmesi gerekiyor ki istismar edilmesin.
Evet. Hemen bu noktada yine pek çok e, sorun yaşayabiliyoruz. İşi yapan kişilerin e, karşılaşabileceği sorunlarla ilgili diyelim. E, karşılaşıldı, istenmeyen bir durum meydana geldi. Oradaki can güvenliği olur, mal güvenliği olur, başka şeyler olur, özgürlüğünün ihlal edilmesi olur. Onunla ilgili de bir e, koruma sisteminin de şimdiden getirilmesi lazım değil mi?
Şimdi Amerika'daki özel dedektiflerin silah taşıma yetkisi de var. Ama Türkiye'de bir kanun olmadığı için tabii silah taşımak ki orada e, tek çözüm var, kaçmak.
Hı.
<laughs> Başka bir çözüm yok yani.